dördüncü sınıf matematik dersi toplama e, dördüncü sınıf matematik dersi çarpma ve bölme problem çözümleri gerçekleştireceğiz sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım isterseniz sevgili öğrenciler. Birinci sorumuzda on beş dakikada yirmi sekiz çift çorap üretilen atölyede üç saatte kaç çift çorap üretilir diyor. Evet. Merhaba Ömer, hoş geldin. Kaç çift çorap üretilir diyor çocuklar. Şimdi bir saat kaç? bir saat altmış dakikaydı sevgili öğrenciler, değil mi? bir saat eşittir altmış dakika. O zaman altmış dakikanın içerisinde on beş dakika kaç kere var? Önce onu bulmamız gerekiyor. Yani bir saatte kaç? on beşe bölüyoruz. altının içinde on beş yok. altmışın içinde dört kere var. dört kere ne yapar? altmış eder. sıfır, sıfır. Evet, bir saatin içinde dört tane on beş dakika varmış. O zaman ne yapıyoruz? on beş dakikada yirmi sekiz çift üretiyorsa bir saatte kaç çift çorap üretiyor onu bulacağız. Onun için yirmi sekizi dört ile çarpıp bir saatte üretilen çorabı buluyoruz. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere iki sekiz, üç de elde on bir. bir saatte yüz on iki çorap üretiliyormuş sevgili öğrenciler. Peki bizden ne istiyor? üç saatte kaç çift çorap üretilir diyor. yüz on ikiyi üç ile çarptığımızda üç saatte üretilen çorabı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani üç yüz otuz altı çift çorap üretilir diyebiliriz. Evet. Arda merhaba, hoş geldin Ardacığım. Evet. Kağıt kalemleri hazırlayın. Aferin Ömer. Kağıt kalemleri hazırlayın çocuklar. Beraber çözelim, olur mu? Evet, ilk sorumuz budur. İkinci sorumuza geçiyoruz. Hadi bakalım ikinci sorumuzu beraber çözelim yine. Şöyle uzaklaştırayım size biraz.
Hazırsa tamam. Hadi bakalım. on dakikada on beş kilometre yol giden bir otomobil iki saatte kaç kilometre yol gider? Yine biraz önce yaptığımız gibi sevgili öğrenciler işlemimizi o şekilde yapıyoruz. Evet. Sümeyye mi Yavuz musun Melek Bayrak? Hoş geldin. Evet. Bakıyoruz. Biraz önce yaptığımız şekilde yapacağız sevgili öğrenciler. bir saat altmış dakikaydı değil mi sevgili öğrenciler? bir saat eşittir altmış dakika. O zaman altmış dakikanın içinde kaç tane on dakika var? Onu bulmak için altmışı ona bölüyoruz. altmışın içinde on altı kere var. Evet. bir saat bir saatin içinde on dakika altı kere varmış. O zaman on dakikada on beş kilometre gidiyorsa bir saatte kaç kilometre gittiğini bulmak için on beşi altı ile çarpıyoruz. altı kere beş otuz. otuzun sıfır elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. bir saatte doksan kilometre gidiyormuş. O zaman bizden ne istiyor? iki saatte kaç kilometre yol yapar diyor. O yüzden doksanı sevgili öğrenciler iki ile çarparsak iki saatte gittiği yolu ne yapabiliriz? Buluruz. iki saatte gittiği yol yüz seksen kilometredir diyebiliriz. Evet Ömer, aferin. Sümeyye sen bulamadın mı? Ardacığım sen bulamadın mı? Hadi sizin de cevaplarınızı bekliyorum. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Hadi bakalım. Hatta ben bunu şöyle yapayım. Şuraya bu soru gözükmesin. Evet. Satıcı tane, bu da size bırakıyorum çocuklar. Hadi bakalım siz çözüyorsunuz. Satıcı tanesini yirmi yedi liraya aldığı gömleğin tanesini kırk liraya satıyor. seksen altı gömlek satışından kaç lira kar elde eder? <clears throat> Evet, boğazım ilk de hemen kötü oldu Ömer. Teşekkür ederim. Evet, hadi çocuklar bu soruda kağıt kalemler. Ses mi yok? Ses gelmiyor mu? Benim ses mi kapalı acaba? Çocuklar ses geliyor mu? Bir söyleyin bakalım ses var mı? Söyleyin çocuklar. Cevap bekliyorum. Allah Allah. Diğer arkadaşlardan da bir cevap alalım bakalım. Benden mi kaynaklı yoksa? Var diyor Ömer. Şu an nasıl Arda? Arda şimdi bak sesi.
Arda geliyor mu şimdi sesim? Biraz daha açtım. Tamam. Ardacığım o ilk iki soruyu anlamadıysan daha sonra canlı yayın bittikten sonra o bölümü tekrar dinle. Hatta dinlemeden önce önce kendin çöz, sonra benimkiyle karşılaştır, olur mu? Allah Allah. Çocuklar sese bir, bir bakın, aç, şeyi açın. Bir bakıyorum sese de otomatik canlı yayın. Benim sesim tam açık çocuklar. Bir çıkıp girsenize çocuklar. Bir çıkış, çıkın girin. Adem Kurt. Elif sen misin? Evet. Evet. Adem Kurt. Elif sen misin kızım? Melek Bayrak sen Sümeyye misin Yavuz musun? Önce onu söyle. Evet. Bu sorunuzu hemen çözelim çocuklar. Evet. Çözdünüz mü? Bekliyorum cevabınızı. Ha Veysel sensin. Tamam Veysel'cim. O zaman ben başlayayım mı, siz cevaplarınızı gönderin bana. Satıcı tanesini yirmi yedi liraya alıyor, kırk liraya satıyor. Öncelikle bir gömlekten kaç lira kar ettiğini bulmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Bir gömlekten ettiği, kar ettiği ne kadar kar ediyor? Evet. Onu buluyoruz. Yani kırktan yirmi yediyi çıkararak bir gömlekten kaç lira kar ettiğini buluyoruz öncelikle. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gider. Bir onluk alırız. Burada kalır üç onluk. Burası olur on. ondan yedi çıktı üç kalır. üçten iki çıktı bir kalır. on üç lira bir gömlekten kar, kârı çocuklar. Bundan sonrasını bence çok rahat bulabilirsiniz. Ne yapacağız? Şimdi seksen altı gömlekten ne kadar kar ettiğini, kar elde ettiğini nasıl bulacağız peki sevgili öğrenciler? Şimdi ne yapıyoruz? Evet, bakıyorum yorumlara. Yazıyor musunuz? Evet. Tabii ki seksen altı ile on üçü ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Evet. Aferin Ömer. Çarparak seksen altı gömlekten kaç lira kar elde ettiğini buluyoruz. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört. bir de elde yirmi beş. bir kere altı altı. bir kere sekiz sekiz. Toplayalım. sekiz, on birin biri elde var bir. sekiz, iki daha on, bir elde on bir. bin bin yüz on sekiz lira kar elde eder. bin yüz on sekiz lira çarparak Ömer sen buldun, Arda da buldu. Evet, aferin size çocuklar. Evet. Ömer de buldu. İlk cevabı. Arda da buldu. Evet Ardacığım. Aferin size. Şimdi diğer sorumuzu açıyorum ve size bir süre veriyorum. Hadi bakalım. Çok fazla sorumuz yok zaten çocuklar. O yüzden dikkatlice çözelim isterseniz, tamam mı çocuklar? Bir çift kundurayı otuz dört liraya alıp, bakın biraz önceki sorumuza benziyor çocuklar. Bir çift kundurayı otuz dört liraya alıp altmış liraya satan ayakkabıcı altmış dört, altmış dokuz çift ayakkabı satışından kaç lira elde eder? Bakın benzer, biraz önceki soruya çok benziyor. Ona göre düşünün. Evet, ne yapıyoruz? Düşünün ona göre. Buldunuz mu çocuklar? Ne yapıyor? Önce çocuklar bir tane kundura dediği ayakkabı çocuklar. Bu unutmayın. Bir, bir tane ayakkabıdan ne kadar kar elde ediyor? Önce onu buluyoruz. Yani altmıştan otuz dördü çıkararak bir ayakkabıdan elde edilen karı buluyoruz. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Burada kalır beş. Onluk bura olur on birlik. ondan dört çıktı. altı. beşten üç çıktı iki. yirmi altı lira bir taneden karı çocuklar. Peki bizden ne istiyordu? Bekleyin mi? Hadi bekliyorum Ardacığım. Sizden be-, çözümü sizden bekliyorum. Ben bir tane karı buldum. Siz altmış dört, altmış dokuz çift karını siz bulun o zaman çocuklar. Arda bekleyin demiş. Hadi Ardacığım seni bekliyorum. Evet. altmış dokuz çift ayakkabı satışından kaç lira kar eder? Şimdi onu bulacağız. Bir tane de yirmi altı lira kar ettiğine göre altmış dokuz çift ayakkabıdan ne kadar kar ettiğini, evet, hangi işlemi yapacağım şimdi? Bu tahmininizi de alayım çocuklar. Beklerken videoyu daha sonra izleyen sevgili öğrencilerim, kayıttan izleyen sevgili öğrencilerim. Ben problemi açtıktan sonra durdurun videonuzu ve çözümlerinizi yapın. Ve daha sonra benim çözümlerimle karşılaştırın. Kendinizi daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum.
Yok, yanlış. Ömer yanlış çarpma yapmışsın. Arda. Hayır. Yanlış yapmışsınız. Çocuklar bir çiftten yirmi altı lira elde ediyorsa altmış dokuz çiftten elde ettiği karı yirmi altı ile çarpacağız. Anlaştık. altı kere dokuz elli dört. elli dördün dördü elde var beş. altı kere altı otuz altı. beş de elde kırk bir. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç. Topluyoruz. dört, dokuz, yedi, bir. bin yedi yüz doksan dört lira kar elde eder diyebiliriz sevgili öğrenciler. bin yedi yüz doksan dört lira kar elde eder diyebiliriz. Çarpma yanlış yaptınız galiba. beşinci sınıflar Sümeyye galiba yarın duyurular bölümüne girdim ama galiba yarın bölme işlemi problemi yapıyoruz beşlerle akşam. Yarın akşam. Sen duyurular bölümüne bak, olur mu? Sümeyye. Duyurular bölümüne bak. Evet, şimdi diğer sorularımız geldi. Hadi bakalım, bu sefer süre veriyorum. Ben size süre verirken videomuzu, canlı yayın videomuzu daha sonra izleyen öğrencilerime bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugün Sümeyye biraz sonra üçlerim var. Kardeşin Yavuz'a söyle. Üçlerinki var biraz sonra. Beşlere yarın var. Ee, daha sonra videoyu kayıttan izleyen, canlı yayınımızı kayıttan izleyen sevgili öğrencilerim, izlediğiniz videoyu yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ya da siz abone olup, olup da etrafınızda abone olmayan varsa onlar da abone yapıp sizin gibi bildirim zillerini açarsanız sevinirim çocuklar. Hadi sorumuzu çözelim. Size süre verdim ben. Evet. Sürenizi kullandınız galiba. Hadi size. Kasap bir kilogram eti otuz altı liraya mal edip kırk üç liraya satıyor. seksen altı kilogram et satışından kaç lira kar elde eder? Bakın biraz önce çözdüğüm iki soruya çok benziyor çocuklar. Yine iki işlem var. Yine aynı işlemler var. Yani önce çıkarma, sonra çarpma var. Hadi bakalım. Yani ne yapıyoruz burada? Önce bir kilogramdan elde edilen karı buluyoruz. Ardından seksen altı kilogram et satışından elde edilen karı buluyoruz. Arda altı yüz iki lira kar demiş. Bakayım başka cevap var mı?
Arda altı yüz iki buldu. Diğer arkadaşlarınıza bakalım. Onlar ne bulacak? Evet, Sümeyye, Ömer, Ahmet, hadi bakayım, bekliyorum. Evet. Sümeyye, evet. Sümeyye de altı yüz iki. Bakalım, yapalım. Çocuklar, otuz altı liraya mal edip kırk üç liraya satıyorsa öncelikle bir kilogramdan ne kadar kar eder onu buluyoruz. Yani kırk üçten otuz altıyı çıkarıyoruz. üçten altı çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Bura kalır üç. Burası olur on üç. Ömer yedi yüz altmış dört bulmuş. Bir bakalım Ömer. on üçten yedi çıktı, şey altı çıktı yedi kalır. üçten üç çıktı sıfır kalır. Yani bir kilogramdan yedi lira kar ediyormuş çocuklar. yedi lira. bir kilogramdan yedi lira kar ediyorsa seksen altı kilogramdan ne kadar kar ettiğini bulmak için yedi ile çarpıyoruz. yedi kere altı kırk iki. kırk ikinin ikisi elde var dört. yedi kere sekiz elli altı. dört de elde altmış. Yani altı yüz iki lira kar elde eder. Burada Sümeyye arkadaşımız ve Arda arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Aferin size. Diğer sorumuza geçebiliriz. Hadi bakalım. Diğer sorumuza geçtik. Sorumuzu çözmeye başlayabiliriz. Size süre vereyim ben bu arada. Her birinde altmış altı kibrit çöpü bulunan kırk bir kibrit kutusunda toplam kaç kibrit çöpü vardır? Çok kolay çocuklar. En kolay problemlerden biri bu. Hadi bakalım. Kaç kibrit çöpü vardır? Ha, bir diğer soru, evet. Yaptık mı? Çok basit çocuklar. Hangi işlem yapıyoruz? Bir kutuda altmış altı kibrit çöpü varmış. kırk bir kutuda kaç kibrit çöpü var? Hangi işlem yapacağız? İşlemi söyleyin öncelikle isterseniz çocuklar. İşlem nedir? Arda ne demiş? Arda bir şey unuttun galiba. Dikkat et. Evet Ömer. Aferin Ömer. Bu sefer Ömer önce çarp. Evet çarpma. Ama Arda çarpmada bir şey eksiğim var. Eldeyi mi unuttun acaba? Ömer aferin sana. Çarpma olacak tabii ki çocuklar. altmış altı ile kırk biri çarpıyoruz.
bir kere altı altı, bir kere altı altı. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere altı yirmi dört, iki de elde yirmi altı. Topluyoruz. altı. altı dört daha on, on on, sıfır elde var bir. Evet, eldeyi unutmuşsun Arda. Burada elde var. altı bir de elde yedi. Evet. yedi. iki aşağı. iki bin yedi yüz altı kibrit çöpü. iki bin. Buraya gözükmüyor galiba. yedi yüz altı kibrit çöpü vardır diyoruz. Arda sen orada bir eldeyi unutmuşsun galiba, değil mi? Evet. Şimdi diğer sorumuza geçtik. Haydi bakalım. Bir şirketin toplantı salonunda her masanın on iki bacağı olduğuna göre yirmi dokuz masanın kaç tane bacağı vardır? Biraz önceki, evet. Biraz önceki sorumuzu birebir aynısı, sadece sorudaki elemanlar değişiyor, karakterler değişiyor. Yapılacak işlem aynıdır çocuklar. Bakalım. Ne çabuk yaptın Sümeyye. Çarpma mı yaptın? Hesap makinesinde mi yaptın? Evet, çarpma doğru Sümeyye. Çarpma. Ne yapıyoruz? yirmi dokuz ile on ikiyi çarpıyoruz. Sümeyye, biraz önce Ömer'i yazmayı unuttum. Ömerciğim sen biraz önce birinci sen yapmıştın. Biraz önce Ömer seni şöyle bir onore edeyim. Biraz önce birinci sen bitirdin. Çok güzeldi. Evet, aferin. Ama şimdi de Sümeyye yaptı. Sümeyye doğru yaptı. Aferin Sümeyye. Biraz önce de Sümeyye doğru yaptı. Hemen hızlı yaptı. Hatice Hanım Altınkaya yine geldim. Hoş geldin Hatice. Evet Hatice'ciğim hoş geldin. Sonraki soruya geçiyoruz. Hatice'ciğim sonra kayıttan videonu canlı yayını kayıttan izlersen tamam mı kızım? Evet. Olsun. Kayıttan izle daha sonra soruları çöz, daha rahat çözersin. Yalnız soruyu gördüğünde videoyu durdur. Çözdükten sonra devam et, olur mu? yirmi dokuzda on ikiyi çarpıyoruz çocuklar. Evet. Kaç, yirmi dokuz masanın kaç tane bacağı olduğunu bulmaya çalışıyoruz. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. bir kere dokuz dokuz. bir kere iki iki. Toplayalım. Şöyle şu soru gözükmeden yapalım. sekiz dokuz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. beş iki daha yedi, bir de elde sekiz.
Ben ne yaptım çocuklar? Kaydırma yanlış yaptım. Pardon, şurayı kaydırmadım. Hmm, bunu şuraya alabilir miyim çocuklar? Burası sığmadı ya. elli sekiz, yirmi dokuzu şuraya kaydıracaktım, pardon. Kaydırmadım. Ondan sonra da yanlış çıkıyor işte. Ee, on dört, on dördün dördü elde var bir, üç, şey iki, bir daha üç. üç yüz kırk sekiz bacağı varmış çocuklar. Masanın üç yüz kırk sekiz bacağı varmış. Dikkat edin. Benim gibi kaydırırken hata yapmayın. Bakın sonuç yanlış çıkıyor sonra. Evet. Evet Arda, sen fark etmişsin. Aferin sana. Keşke uyarsaydın. Ama düzelttik. Bir hata yok şu an. üç yüz kırk sekiz bacak varmış bu masada çocuklar. Evet. Son sorumuz çocuklar. Hadi bakalım. Burada size biraz süre, süre vermek istiyorum. Bu süreyi güzel kullanın. Sorunun çözümü için. Haftada kırk iki litre süt içen Alperen elli iki günde kaç litre süt içer? Öncelikle hangi işlemler yapacağız? Bana onu söyler misiniz çocuklar? Hangi işlemler yapacağız? Hadi bakalım. Hangi işlemler yapacağımızı bana söyleyin. Haftada kırk iki litre süt içen Alperen elli iki günde kaç litre süt içer? Evet, burada hangi işlemler var? Tamam. Evet, biri ne demiş? Evet Ardacığım. Aferin. Arda sen hemen başla o zaman. Hemen başla. Hatice, Hatice sen de başla hemen. Bir tane çözümünü görelim senin. Hadi bakalım. Evet Ömer, Sümeyye. Ha, Sümeyye biraz önce sen de mi kaydırdın? <laughs> Dikkat etmek lazım. Çocuklar kaydırdığınızda soru sonuçlar yanlış çıkıyor. Evet. Hadi bakalım son sorumuzun cevabını önce kim yapacak? iki bin yüz seksen dört diye bulmuş. elli iki günde kaç litre süt içer? Evet. Bakıyorum. Doğru cevap gelmedi yalnız. Hatice yanlış. Ömer yanlış. Evet yanlış. Yanlış ilerliyorsunuz. Bakalım diğerleri ne cevap verecek? Merak ediyorum. Bu sorunun cevabını bakalım diğerleri nasıl yapacak? Evet. Aa, Sümeyye de yanlış. Arda hadi sana kaldı cevaplar. Ömer, Hatice, Sümeyye yanlış. Arda hadi bakalım kalemini bul çabuk. Kanala yeni, yayına yeni girenler beğen tuşuna basabilir mi çocuklar? Beğen tuşuna basarsanız Evet. Arda, aferin sana. Bakın, evet Arda kalemini buldu ve Arda yetişti cevaba. Arda bravo. Nasıl yapıyoruz? O zaman çözelim beraber çocuklar. Evet. Yayın izleyen sevgili öğrencilerim, beğen tuşuna basar mısınız? Çocuklar, haftada kırk iki litre içiyorsa öncelikle bir günde kaç litre süt içer? Onu bulmak için kırk ikiyi yediye bölüyoruz. Niye yediye bölüyoruz? Çünkü bir hafta yedi gündür. Değil mi çocuklar? dördün içinde yedi yok. kırk ikinin içinde yedi altı kere var. altı kere yedi kırk iki. Kalansız bir bölme gerçekleştirdik. Bir günde altı litre içiyormuş. Bir günde altı litre içiyorsa bu bir günde çocuklar içtiği. elli iki günde kaç litre içer? Bulmak için altı ile çarpacağız. Bu kadar basit. Evet. altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı kere beş otuz bir elde otuz bir. üç yüz on iki litre süt içer. Anlaştık mı çocuklar? Evet, anlamadığınız sorular varsa çocuklar canlı yayın bittikten sonra videoyu tekrar izleyip e, soruları çözebilirsiniz. Yayını daha sonra izleyen sevgili öğrencilerim, kayıttan izleyen sevgili öğrencilerim, siz de ben soruyu gösterdikten sonra soruyu çözüp daha sonra benim çözümümle karşılaştırırsanız kendinizi daha iyi ölçe- ölçeceğinizi düşünüyorum. Bugünkü sorularımız bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, canlı yayın duyurularımdan, bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar sevgili öğrenciler.